Merhaba sevgili yay burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere genel açılım yapıyor olacağım. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. Ve biliyorsunuz bunlar genel açılımlardır. Dileyen yükselen ay ya da Venüs burcunda kontrol edebilir. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz zaten genel açılımları hep e, kehanet kartlarıyla, enerji kartlarıyla başlıyorum. Daha sonra tarot seçeceğiz. Umarım güzel şeyler çıkar ve umarım bu güzel çıkan şeyler de gerçek olur dileğiyle diyorum. Diyorum bakalım. Yay burcu genel. Evet. Yeni romantik bir döngü başlıyor diyor arkadaşlar. Bu yalnız olan arkadaşlarımızın hayatına biri girme olasılığı en azından kalbini hareketlendirecek. Ee, belki de şu ana kadar fark etmediği bir talibin yaklaşması şeklinde olabileceği gibi e, partnerinizle e, şöyle söyleyeyim, aşk durumunuzda yeni bir döngüye geçmek, yani belki ilişkiyi bir üst aşamaya çıkarmak gibi ya da bir arkadaşınızla ilişkinizin bir belki de bir aşk ilişkisine dönüşmesi gibi bir durum söz konusu olabilir arkadaşlar kimileriniz için. Şimdi e, diğer burçlara da çıktığında da söyledim. Yine tekrar edeyim. Daha önceden de aslında çekimlerimde söyledim. Aşk açılımları yapıyorum değil mi? Burada bana diyorlar ki bazı arkadaşlar e, yalnızlara bir şey söylemiyorsun. Yalnızlara genel açılımlarda zaten yeni bir aşk bir şey varsa bunu söylüyorum arkadaşlar. Şimdi çünkü ben yalnızlar için atıyorum Yay burcu yalnızlar için de aşk açılımı açıyorum dersem oradaki kartları bir şekilde ben merak etmeyin uydururum. Bir aşk var derim. Yine bir şekilde izlenmek için bunu yaparım ama ben bunu yapmak istemiyorum. İnandırıcı olduğunu düşünmüyorum çünkü. Ama genel açılımda illaki aşkla ilgili bir kart fırlamak istiyorsa özellikle yeni bir durumla ilgili bunu zaten söylüyorum. Bunu da hemen fazla vaktinizi almadan belirtmek istedim. Evet, korkuların üzerine çalış, korkularının üzerine git diyor kartlar size sevgili yay burçları. Yeni ay Akrep burcunda kartı. Ee, belki korkularınız sizi bazı şeyleri geliştirmekten, bazı şeyleri başarmaktan, bazı şeylerle ilgili adım atmaktan e, geri tutuyor olabilir arkadaşlar. Bu dönemi belki bu dönem bununla ilgili zorlayıcı enerjiler de karşınıza çıkabilir. Bakalım bu sefer korkacak mı, ya, nasıl anlatabiliyor muyum? Sizi test edecek, sınayacak enerjiler de çıkabilir. Bunların üzerine çalışman gerektiği konusunda kartlar bir tavsiyede bulunuyor. Zaten biliyorsunuz bunlara tarottan da kartlar seçeceğim. Evet, balzamik ay kartı çıktı. İyileşmek için zaman kartı arkadaşlar. Bu dönem biraz dinlenmek isteyebilirsiniz. Yaralarınızı sarmak isteyebilirsiniz. Ruhunuzu dinlendirmek isteyebilirsiniz. Kendinize biraz vakit ayırmak isteyebilirsiniz. Fiziksel rahatsız olan arkadaşlarımız da belki bu dönem bir iyileşme sürecine de arkadaşlar geçebilirler. Yani iyileşme açısından güzel bir zaman olarak e, gözüküyor.
İkinci beş günlük döneme ya da ikinci üçlüye gelecek olursak. Evet, yeni bir başlangıç geliyor diyor arkadaşlar size. Birçoğunuz için yine bu aşk, o yeni bir aşk olayını ya da aşkla yenilenme durumuyla aynı durum olabileceği gibi kimileriniz için farklı farklı konularda da olabilir. Ama bir konuyla ilgili özellikle yeni bir başlangıç kapınızda arkadaşlar, zaten yeni ay kartı olarak karşımızda. Düzenlemeler gerekli diyor arkadaşlar, özellikle bir konuyla ilgili. Şimdi bu hayatınızı düzene sokmak olabilir. Belli bir konudaki hedefinizi gerçekleştirebilmek adına belli düzenlemeler yapmak durumunda kalabilirsiniz. Örneğin öğrencisiniz. E, kafanıza estiği zaman ders çalışmak değil de, örnek veriyorum, düzenli bir şekilde ders çalışmak. İş yerinde yükselmek istiyorsunuz, ona göre davranmak gibi gibi. Hayatınızda özellikle belli konuyla ilgili, belli bir konuyla ilgili özellikle olabilir bu arkadaşlar. E, nasıl söyleyeyim? Bir düzenleme gerekli diyor kartlar sana. Bunun yoluna gidebilirsiniz önümüzdeki günlerde. Çünkü bu enerji sizi zorlayacak. Evet, refah önünde yatıyor diyor arkadaşlar size. Yeni ay Boğa burcunda kartı. Ee, bilemiyorum, yatırdığınız bir paranın karşılığını alabilirsiniz. Bir işle ilgili bir terfi, bir para elinize geçmesi olabilir. Ee, elinizin rahatlaması, bollaşması, kiminiz için belki kredi kartı borcunuzu ödemek olabilir. Ama refah önünde seni bekliyor diyor özellikle size arkadaşlar. Kiminiz için parasal manada bir iyileşme de olabilir. Son üçlüye bakalım. Hmm. Evet arkadaşlar bakın, birçoğunuz için yine aynı şekilde yeni bir aşk ya da aşkla yenilenme, yeni bir şeyin başlangıcı ve köklü değişimler bekle kartı. Üçü bağlantılı olabilir ama tekrar her zaman söylüyorum, bağlantısız konularda olabilir. Ama bir konuyla ilgili çok güçlü değişimleri bekle diyor kartlar size. Belki sizi şok edebilir, belki sarsıcı olabilir. Yeni ay tutulmada çıkmış kartımız. Güçlü değişiklikler var gözüküyor arkadaşlar. Sondan bir önceki kartımız. Spiritüel ve ruhani dünyanı, daha doğrusu spiritüel ve pratik dünyanı dengele kartı çıktı. Dolunay Balık burcunda arkadaşlar. İyi ile kötü, kızgınlıkla aşırı mutluluk, durgunlukla aşırı mutluluk, parayla ruhani durum. Anlatabiliyor muyum? Bu dönem bunları dengelemeniz lazım. Ne çok fazla işinize yönelip fazla tılsım biriktireyim değil. Ne çok fazla işte aşka vakit ayırayım, lay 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 geçireyim değil. Ya da bir konuyla ilgili aşırı tepkiler vermek olabilir. Aşırı sevmek olabilir, aşırı mutlu, kızmak olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bu konuyla ilgili bir dengeye ihtiyacınız olabilir belki bugünlerde. Bu konuda bir uyarınız var. Belki bu yönde çalışmalar yapabilirsiniz.
Son enerji kartımız. Hmm. Konfor alanından çık diyor kartlar size son olarak arkadaşlar. Şimdi belki bu korkuların üzerine çalış kartıyla kiminiz için bağlantılı olabilir. Şimdi potansiyeliniz var sevgili yay burçları, tamam mı? Evet akıllısınız, evet ya da güzelsiniz, evet karşı tarafa sevginiz var, e, aşıksınız, neyse neyle ilgiliyse. Ama oturduğunuz yerden hiçbir şey olmaz. Riski göze almanız lazım, konfor alanından çıkmanız lazım, güvenli alanınızdan çıkmanız lazım ki o durum, olay neyle ilgiliyse arkadaşlar bir aşama kaydetsin, gelişsin. Evde otururken hiçbir şey yapmazken o durum ya da olay neyse hiçbir yere varmaz. Konfor alanından, güvenli alanından da çıktığın takdirde ve adım attığın takdirde de ben bu karttan anladığım kadarıyla arkadaşlar o işi başarmaman ya da gerçekleştirmemen için hiçbir sebep yok. Şimdi bakalım tarota. Yay burcu. Yeni romantik döngüye bakalım. Gerçi kendini anlatan bir kart ama. Şimdi arkadaşlar yeni romantik döngü kartına bakın. Terazi burcunun kartı. Adalet kartına bakın. Terazi burcunun kartı. Şimdi özellikle şöyle söyleyeyim. Aşkta karşılığını bulmak olabilir bu. Örnek veriyorum, karşılıksız olduğunuzu düşündüğünüz bir şeyin karşılığını bulmak olabilir. Ya da bir partnerlik vesaire durumu yaşıyorsanız arkadaşlar bir kırgınlık olmuştur, bir haksızlığa uğramışsınızdır. Belki de karşı tarafa siz de yapmış olabilirsiniz ya da karşılıklı. Bu konuyla ilgili partnerinizle de birlikte özellikle yeni bir sayfa açabilirsiniz. Yani adaleti tekrar ilişki içerisinde dengeyi sağlama fırsatı karşınıza çıkacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Yalnız olan arkadaşlarım da özellikle belki de bu zamana kadar şöyle söyleyeyim, birinden hoşlanıyorsunuz, tamam mı? Ee, ama işte o kişinin size karşı belki de karşılıksız olduğunu düşünüyorsunuz. Ama belki de hislerin karşılıklı, kefelerin aynı ağırlıkta olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Çok e, birbirini yani double bir şekilde destekleyen kartlar çıktı. Korkuların üzerine çalış.
Şimdi arkadaşlar birinden ya da bir durumdan ya da enerjiden ya da olaydan mesaj bekliyorsunuz. Haber bekliyorsunuz, gelişme bekliyorsunuz. Ee, belki bu bekleyiş zaman zaman umudunuzu kaybetmenize ve korkmanıza, endişelenmenize sebep oluyor olabilir arkadaşlar. Ya da acaba gelmeyecek mi, etmeyecek mi gibi. Ya da şöyle düş söyleyeyim. Korkularınızdan dolayı siz adım atmaktan ziyade karşı tarafı bekleme enerjisinde fazlasıyla kendinizi kaptırmış olabilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? İki senaryomuz var. Ya fazla beklemek, gelmiyor mu etmiyor mu diye sizi fazlasıyla bu dönem endişelendiriyor olabilir. Bu da hayatınızı etkiliyor olabilir. Ya da korkularınızdan dolayı siz karşı tarafa, karşı kişiye, karşı şirkete neyse artık adım atmaktan ziyade onlar bana gelsin, onlar bir adım atsın, önce onun elini göreyim gibi davranıyor olabilirsiniz. Ve belki de bu, bu ilişki açısından, bu her ne ilişkisi ise sakıncalı olabiliyor, olabiliyor, olabilir arkadaşlar. O yüzden korkularının üzerine git diyor kartlar size, bu beklenilen durum her neyse. İyileşmek için zaman. Evet. Şimdi arkadaşlar biriyle ya da bir şeye arkanızı dönmüş olabilirsiniz. Duygusal olarak artık mutlu olmadığınızı düşündüğünüz bir iş yeri olabilir, bir aşk ilişkisi olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ee, bir ayrılık olabilir ya da bu kişi ya da işte neyse enerji size arkasını dönmüş olabilir ve bu sizin için zorlu bir süreç olmuş olabilir, özellikle yakın geçmişte. Bu konuyla ilgili e, artık iyileşmeye başladığınıza şahit olabilirsiniz önümüzdeki günlerde. Kimileriniz için bu ayrılığın iyileşmesi de olabilir. Bu yani tekrar bir araya gelmek, aradaki ilişkinin düzelmesi olabilir. Ama e, birçoğunuz için dediğim gibi örnek veriyorum işte bir ayrılık, bir arkaya dönüş, bulunduğunuz e, memleketinizi terk etmek dahi olabilir bu. E, sizi zorlamış olabilir, e, üzmüş olabilir. Bununla ilgili yavaş yavaş bir iyileşme sürecine giriyor gibi gözüküyorsunuz. Tam uygun zaman bu zaman. Zamanı gelmiş artık iyileşmeye başlamanın. Bakalım. Yeni bir başlangıç geliyor bakalım. Bu yeni başlangıç üzerine arkadaşlar bir dönem fazlasıyla düşünmüşsünüz. Belki bu yeni başlangıcı sizle yapabilmek için düşünen başka bir kişi de olabilir. Anlatabiliyor muyum? Ama üzerinde düşünülmüş bir başlangıç arkadaşlar. Üzerinde medite edilmiş bir başlangıç. E, mantıklı bir şekilde karar verilmiş bir başlangıç. Hatta belki de üzerine kış uykusuna yatılmış bir başlangıç. Gördüğünüz üzere kunduz, kış uykusu, kar vesaire durumu var.
Tamam mı? Ve bu düşünme sürecinden, bu medite etme sürecinden sonra artık bu konu her neyle ilgiliyse, herkesin senaryosu farklıdır biliyorsunuz, asıl olan enerjidir. Siz kendi hayatınızı benden çok daha iyi bilirsiniz. Ee, bu üzerinde düşünülen konu her neyse arkadaşlar, bir bayağı uzun bir süredir bununla ilgili yeni bir başlangıç kapınızda diyor kartlar size. Düzenleme gerekiyor. Bakalım. Evet. Şimdi düzenleme ile birlikte arkadaşlar hayatınızda bazı eğrelti otlarını, bazı solmuş, sararmış otları temizlemeniz gerekiyor. Yani e, bazı sayfaları kapatmanız, bazı döngüleri kapatmanız, bazı şeyleri sonlandırmanız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Ve bunu dediğim gibi bu düzenlemeyi de e, düzenleme gerekiyor kartında. Gereken, gerekli olan düzenlemeyi de bu eğrelti otlarını hayatınızdan biçerek ve atarak gerçekleştireceksiniz önümüzdeki günlerde. Çünkü artık bu sizin işinize yaramayan, üzerinde fazlasıyla düzenleme gereken bir konu olarak karşımıza çıkıyor ve bununla ilgili bakın otları atıyorsunuz, kesiyorsunuz, biçiyorsunuz ve arkada belki de yakıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Köylerde de olur ya, köy yerlerinde. O şekilde bir yeni bir başlangıç, yenilenme belki de sizi bekliyor düzenleme ile birlikte arkadaşlar. Refah önünde bakalım. Evet arkadaşlar, bu özellikle şöyle söyleyeyim. Partnerinizle birlikte, özellikle partneri olan arkadaşlarım ya da e, duygusal manada da özellikle kendisini fazla zorlamış bir e, el sıkışıklığı yaşamış arkadaşlarımız olabilir. Sizi depresyona sokmuş olabilir, işsizlik, yani herkesin hayatına kim kalsa işsiz aynı etkiyi yaratır. E, parasızlık gibi gibi sizi zaman zaman melankoliye sokmuş olabilir, depresyona sokmuş olabilir ya da par- partnerinizi hatta ilişkinizi etkilemiş olabilir, özellikle duygusal hayatınızı. Bu konuyla ilgili arkadaşlar bir iyileşme sürecine girebilirsiniz. Bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde sizi özellikle de partnerlik ilişkinizde var ise aranızdaki işte karı koca belki de ilişkisini rahatlatacak bir, elinize belki de bir para geçmesi gibi bir durumda yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Ama zorlu bir e, durum olmuş gibi gözüküyor. Son sıra e, güçlü değişimler bekle kartına bakalım.
Ay. Evet. Yeni ve tutkulu bir başlangıcınız var bir konuyla ilgili arkadaşlar. Bu e, içinizde duyduğunuz tutku, arzu, şevk, enerji, ateşle birlikte hayatınızda çok büyük köklü değişimler meydana gelecek gibi gözüküyor. Aniden çok tutku duyduğunuz bir iş fırsatı karşınıza çıkabilir. Aniden çok tutku duyduğunuz bir aşk fırsatı karşınıza çıkabilir. Ama dediğim gibi işin içinde enerji var, işin içinde tutku var ve işin içinde yeni bir ace kart, yani birli kartı, yeni bir başlangıç var ve köklü bir değişim sizi bekliyor arkadaşlar. Bu hayatınızda köklü bir değişikliğe yol açacak gibi gözüküyor bu başlangıç. Spiritüel ve pratik dengeye bakalım. Evet, bu dengeyi bulmak önümüzdeki günlerde sizin için kolay olabilir arkadaşlar. Zaman zaman zorlayıcı enerjiler olmakla birlikte bunu başarabilecek gibi açıkçası gözüküyorsunuz. Zorlayıcı enerji şu olabilir. Bir konuyla ilgili kendinizi beklemeye alacaksınız sevgili e, yay burçları. Ben yeteri kadar emek verdim, ben yeteri kadar adım attım, yeteri kadar hem maddi belki de manevi olarak kendimi yıprattım, neyse. Şimdi bunun elmaları, e, meyvelerini toplamak istiyorum. Zaman zaman bu bekleyiş, karşı taraftan bu bekleyiş evet zorlayıcı olabilir ve dengenizi sağlamak konusunda sizi test edebilir. Ama bu dengeyi de bu bekleyişle birlikte, çünkü kadın gayet kendinden gördüğünüz üzere relax vaziyette elmaya bakıyor. Öyle toplam-, toplayacağı günü bekliyor. Siz de bu şekilde önümüzdeki günlerde daha dengeli bir şekilde bekleme enerjisine girebilirsiniz. Belki bu zamana kadar sabırsız davrandığınız bir konu olabilir bu. Sizi zorlamış bir konu olabilir ama daha dengeli. Dediğim gibi zaman zaman sizi test edecek olsa bile sabırsızlık enerjisi çoğu manada dengeyi sağlayacak bir şekilde bekleme durumunda kalacaksınız bir konuyla ilgili. Son kartımız konfor, güvenli alanından çık. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Belki bir süreden beri kendinizi asos-, asosyal yaptınız. Belki pandemi, pandemiden, anlatabiliyor muyum? Dışarı çıkarsam hastalık kaparım ya da insanlardan bir şekilde soğumuş olabilirsiniz. Arkadaşlarınızı ihmal etmiş olabilirsiniz. Ya da yeni kişilerle tanışıp yeni ortamlara girip bir şeyler içmek, yeni sosyal ortamlara girmek gibi bir konu, e, konu ihmal etmiş olabilirsiniz. Evimde daha güvenliyim, şimdi gezmeyeyim, hastalık kaparım, aman insanlardan da sıkıldım zaten gibi gibi gibi.
Bu dönem özellikle belki karşınıza bu tarz fırsatlar çıkabilir. Yani yeni biriyle tanışma fırsatı olabilir kiminiz için bir arkadaş ortamında ya da arkadaşlarınızdan herhangi bir teklif gelebilir. Anlatabiliyor muyum? Ya da e, ne, yeni biriyle, dediğim gibi yeni bir ortama girmek, daha böyle sosyal olmakla ilgili fırsatlar karşınıza çıkabilir ama siz e, şu anki ruh halinize baktığım zaman konfor alanınızda kalmayı tercih edebilirsiniz. Ya şimdi yeni biriyle kim tanışacak? Şimdi ama o arkadaşını getirecek, onunla da kim sohbet edecek gibi gibi. Bu konfor alanınızdan çıkmanız gerekiyor. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili karşınıza teklifler gelebilir arkadaşlar. Yine aynı şekilde bazı arkadaşlarımız için de şöyle söyleyebilirim. Şimdi konfor alanından, güvenlik alanınızdan çıkmanız gereken bir konu var arkadaşlar. Ve bu konfor alanından çıkmayı ve riski göze almayı kabul ettiğiniz takdirde çok güzel bir şeyin kutlama fırsatının ilk filizleri, işte tohumları atılabilir. Ne demek bu? Riskli bir işe girmek ve terfi almak ve bunu eşinize, dostunuza, ailenizle kutlamak. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz aklınıza gelebilecek her türlü örnek. Bu konfor alanınızdan çıkmanız size bir şeyleri önümüzdeki günlerde kutlama fırsatı veriyor olacak. Güzel şeyleri sevdiğiniz insanlarla. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.